Arkadaşlar, Mete hayalet görmüş. Onu bulmaya çalışacağız. Şimdi hayaleti bulmaya çalışacağız. Meteciğim, acaba hayalet masanın altına mı girdi ya? Masanın altına mı girdi? Hayalet neredesin? Ha, balon burada var. Arkadaşlar burada bir şey oynuyor. Galiba hayalet burada. Galiba hayalet burada arkadaşlar. Aa, Mete'ymiş. Biz de hayalet sandık ya.
Taktınız mı?
Arkadaşlar ya.
O ay değil, ben Mete'yim ya.
Ha sen Mete misin?
Evet.
Biz de hayalet sandık biliyor musun ya?
O Mete, o bendim.
Sen miydin babacığım?
Evet.
Tamam. Hadi arkadaşlara bir görüşürüz yap.
Siz buraya bakma.
Evet yapalım.
Sana.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha hayalet varmış. Aa, burada galiba hayalet. Hayalet mi bu? Arkadaşlar oynuyor bu. Çadırın içine mi girecek yoksa? Çadırın içine mi girecek yoksa? Çadırın içinde bir şey var. Arkadaşlar bir tane hayalet var. Çadırın içerisine giriyor. Evet. Aha. Ya evet, çadırın içerisine girdi arkadaşlar. Çadır oynatıyor. Çadırın içerisinde bir şey var. Arkadaşlar çadırın içerisinde bir şey var. Acaba ne? Ben çok korktum. Ben çok korktum. Evet oynuyor çadır. Arkadaşlar bu acaba neymiş ya? Bir kaldırıp baksak mı şuradan? Ben korktum. Ben korktum. Evet oyuncakları da buraya dizmiş. Aa oynuyor. Oynuyor. Çadır oynuyor. Aa Mete'ymiş. Biz de çadırın içerisinde başka bir şey var sandık ya.
Ben sandım.
Sen mi sandın? Hadi arkadaşlara abone olmayı unutmayın de.
Bir de yaptım bir daha.
Görüşürüz de.
Yok babam.